Merhabalar. Çevre uzunlukları problem çözümü ile dersimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının yarısıdır. Uzun kenarı 42 santim olduğuna göre çevresi kaç santimetredir? Çocuklar, sorumuzu çözmeden önce hemen şeklimizi çiziyoruz. Dikdörtgenimizi çizdik. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının yarısıymış. Kısa kenar uzun kenarın yarısı. Uzun kenar ise 42 santimetreymiş. Ve dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu soruyor bizden. Bize burada ne diyor? Uzun kenar kısa kenarın, pardon, kısa kenar uzun kenarın yarısı olduğuna göre uzun kenar 42 santimetreydi. Kısa kenarı bulmak için 42'yi 2'ye bölüyoruz. 4'ün içinde 2, 2 kere, 2 kere 2 4. 4'ten 4 çıktı 0, 2'yi indirdim aşağı. 2'nin içinde 2 1 kere 21. Neyi bulmuş olduk burada? Biz bu dikdörtgenimizin kısa kenarının 21 santimetre ettiğini bulmuş olduk. Şimdi bu dikdörtgenimizin çevresini hesaplarken uzun kenar yani 42 artı kısa kenar 21 çarpı 2 diyoruz. Bu ne demektir? Bir uzun kenarla bir kısa kenarı toplayıp 2 ile çarptığımız zaman dikdörtgenin bütün kenar uzunluklarını yani çevresini bulmuş oluyoruz. 42 artı 21, 2 1 daha 3, 4 2 daha 6. Bir uzun ve bir kısa kenarın toplamı 63 santimetreymiş. 63'ü 2 ile çarptığımız zaman dikdörtgenimizin çevresinin uzunluğunu buluruz. 3 kere 2 kere 3 6, 2 kere 6 12, 126 santimetre. Evet, sorumuzun cevabı budur. Bu dikdörtgenimizin çevresi 126 santimetredir. Geldik ikinci sorumuza. İkiz kenarlardan birinin uzunluğu 17 santimetre, ikiz olmayan diğer kenarın uzunluğu 13 santimetre olan bir ikizkenar üçgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Hemen buraya üçgenimizi çizelim. Bu ikizkenar bir üçgenmiş ve diyor ki ikiz kenarlardan birinin uzunluğu 17 santimetre. Ne demiştik? Burası ikizkenarlarda, burası 17 santimetre ise karşılıklı kenar birbirine eşitti. Burası da 17 santimetredir. Diğer kenar ise 13 santimetreymiş. Zaten sorunun cevabı direkt karşımıza çıktı. Şekil üzerinde yaptığımız zaman. Ne yapacağız? Bu ikizkenar üçgenin çevre uzunluğunu bulmak için üçgenin bütün kenar uzunluklarını topluyoruz. Çevre eşittir 17 artı 17 artı 13. Evet, topladığımızda alt alta toplayalım şimdi.
7, 3 daha 10. 7 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1 diyoruz. 1, 2, 3, 1 de elde 4. 47 santimetredir. Evet çocuklar, bu ikizkenarın çevresinin uzunluğu 47 santimetreymiş. Cevabımız 47 santimetredir. Görüldüğü gibi. Gelelim diğer sorulara. Üçüncü sorumuzda da diyor ki bir adımı 20 santimetre olan Ezgi kare şeklindeki bir oyun alanının etrafını dolandığında 36 adım atmış oluyor. Kare şeklindeki bir oyun alanını dolandığında 36 adım atmış oluyor. Buna göre oyun alanının bir kenarı kaç santimetredir? Oyun alanının bir kenarı kaç santimetredir? Biz burada neyi biliyoruz? Ezgi'nin bir adımının 20 santimetre olduğunu ve kare şeklinde bu oyun alanının kare şeklinde olduğunu ve Ezgi'nin bu oyun alanının etrafında dolandığında 36 adım attığını bulmuş biliyoruz. Bizden neyi soruyor? Bir kenar uzunluğunu soruyor. O zaman ne yapacağız çocuklar? 36'ya, yani Ezgi'nin oyun alanında dolandığı toplam adım sayısını 36'yı 4'e bölüyoruz. Çünkü kare neydi? 4 kenarı birbirine eşitti değil mi? 36 adımı 4'e bölerek Ezgi karenin bir kenarında kaç adım atmış onu bulacağız. 36'nın içinde 4, 9 kere vardır. 9 kere 4, 36'dır. Evet çocuklar. Demek ki Ezgi burada da 9 adım atmış. Her kenarda 9'ar adım atmıştır. Bakın cevap 9 değil. Ezgi'nin adım sayısını söylüyorum. 9 adım. 9 adım. Şimdi ne diyor bize? Buna göre oyun alanının bir kenarı kaç santimetredir? Bir adımı eşittir 20 santimetre olduğuna göre burada yapacağımız iş nedir? 20 ile 9'u çarparak kare şeklindeki oyun alanının bir kenar uzunluğunu bulmaktır. 9 kere 0, 9, 9 kere 2, 18. Neyi bulmuş olduk? Biz burada Ezgi'nin buradaki kare şeklindeki oyun alanının bir kenarının 180 santimetre ettiğini bulmuş olduk. Evet, kolay bir soruydu değil mi? 180 santimetreymiş. Oyun alanının bir kenarı. Eğer ki bu oyun alanının çevresini sormuş olsa ne yapardık? Biz bir kenarını bulmuş olduk. Bir kenarı 180 santimetreymiş. 180 santimetre. Eğer ki bu oyun alanının çevresini sormuş olsaydı ne yapardık? Çevre sorsaydı, sorarsa diyelim. 180 ile 4'ü çarpıp cevabı da bulurduk. Bunu da size bırakıyorum çocuklar. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz biraz dikkat isteyen bir soru. Ama şekil üzerinde çalıştığımız zaman inanın işlerimiz çok kolaylaşıyor. Muhakkak şekil üzerinde çalışacağız. Şimdi soruyu yavaşça okuyalım ve anlamaya çalışalım.
Diyor ki uzun kenarı 24 santim olan yandaki büyük dikdörtgen, bir dikdörtgen görüyoruz şimdi. Ve bu dikdörtgenin uzun kenarı burası 24 santimetreymiş. İki eşit kareye bölünmüş. Bakın şimdi. 24 santimetrelik dikdörtgenin uzun kenarı iki eşit kareye bölünmüş. Yani bakın şurada bir tane yeşil, burada bir kare var. Burada da bir tane kare var. İki kareye bölünmüş. Oluşan karede iki eş parçaya bölünmüş. Diğer bir karede tekrar iki eş parçaya bölünüyor. Ve burada bakın iki tane dikdörtgen elde ediliyor. Şurada A, B, C ve D dikdörtgeninin çevresinin uzunluğunu soruyor. Bakın şunu değil, bunun tamamını değil, şurayı değil, burayı değil, sadece bizden burayı soruyor çocuklar. Yapacağımız işlem nedir? Yapacağımız işlem çok kolay. Önce adım adım, aşama aşama gideceğiz. Uzun kenar 24 santimetre olan yandaki büyük, büyük dikdörtgen iki eşit kareye bölünüyor. Evet, iki eşit kareye bölünmüş. O zaman bir kere ben şurada bakın kareye bölündüğüne göre 24'ü uzun kenar 24 santimetreydi ya, 2'ye bölerek şuradaki karenin her bir kenarının kaç santimetre olduğunu burada tabii ki bulurum değil mi? Yapacağım işlem bu. 24 bölü 2. 24'ü 2'ye bölersem çocuklar cevabımız ne olur? 4'ün içinde 2, 2 kere var. 2'nin içindeki 1 kere. 12 santimetredir. Yani şurası 12 santimetre. Burada aslında 12 santimetre. Bakın şimdi aslında hani ben size mantığını söylüyorum. Burası da 12 santimetre kare olduğuna göre şunun tamamı da 12 santimetredir değil mi? Burası da 12 santimetredir kare olduğu için. Şimdi burada 12 santimetredir. Burada 12 santimetredir. Ama bizim şurayla işimiz yok. Şimdi burada biz ne yaptık? Şurada oluşan A, B, C dikdörtgeninin uzun kenarının 12 santimetre ettiğini bulduk mu? Bakın bulduk. 12 santimetreymiş. Karşılıklı iki tane uzun kenar olduğu için burası da 12 santimetre. Şimdi ne yapacağız? Kısa kenarını bulacağız. Şimdi ne diyordu? Şurada lütfen dikkat edelim. Oluşan karede iki eşit parçaya bölünerek dikdörtgen elde edilmiştir. Şimdi bu dikdörtgenlerin ikisi de eşitmiş. İkisi de eşitmiş. Şimdi uzun kenarı 12 santimetre. Bakın şimdi. Burası da nedir? Burası da 12 santimetreydi değil mi? Şimdi iki tane eşit olduğuna göre şimdi şurada 12'nin yarısını alarak şuradaki dikdörtgenin kısa kenarını da bulmuş olacağız. 12'yi 2'ye bölerek 12'nin içinde 2 6 kere 6 kere 2 12'dir. Biz ne yapmış olduk şimdi çocuklar? Şurada bu dikdörtgenin kısa kenarının da 6 santimetre ettiğini bulmuş olduk. İşte dikdörtgenimiz bu. Dikdörtgenimizin uzun kenarı 12 santimetre, kısa kenarı 6 santimetre. Bu dikdörtgenimizin çevresine bakalım şimdi. Ne diyorduk? Çevre eşittir. Uzun kenar 12 santimetre, kısa kenar 6 santimetre. Uzun kenarla kısa kenarı toplayıp 2 ile çarpıyorduk değil mi? Çevre eşittir diyorum. Ne yapıyoruz? 12, 6 daha ne yapar? 18 yapar. 18 çarpı 2, 2 kere 8, 16, bir elde.
2 kere 1 2, 1 de elde ne yapar? 1 de elde 3. 36 santimetredir. Biz neyi bulmuş olduk burada? Bu dikdörtgenin çevresinin 36 santimetre ettiğini, şuranın A, B, C, D dikdörtgeninin çevresinin 36 santimetre ettiğini bulmuş olduk. Evet. Bu sorumuz da böyleydi. Şimdi geldik 5. sorumuza. 5. sorumuzda diyor ki çevresi 88 santimetre olan bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarından 6 santimetre fazladır. Bu dikdörtgenin kısa ve uzun kenarlarının toplamı kaç santimetredir? Şimdi çocuklar yine çok dikkat etmemiz gereken bir soru. Çok dikkat etmemiz gereken bir soru çıktı şimdi karşımıza. Diyor ki burada bu dikdörtgenin çevresi 88 santimetre. Tamam, bunu biliyoruz. Bu dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarından 6 santimetre fazlaymış. Şimdi uzun kenar kısa kenardan 6 santimetre fazlaymış. Şimdi şu 6 santimetre fazla olduğuna göre uzun kenar, uzun kenar. Karşılıklı iki tane uzun kenar var değil mi çocuklar? O zaman şu fazlalığı önce ne yapalım biz? Burada verilen fazlalığı toplam çevreden bir çıkaralım ki işimizi kolaylaştıralım. 88'den çevreden diyordu ki burada bakın bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarından 6 santimetre fazladır. Ne yapıyorduk biz burada ters işlem fazladır dediği için çıkarıyorduk. 88'den 12'yi çıkardığımız zaman çocuklar 76 kalır değil mi? Şimdi biz bu 76'yı bulduk. Ne yapacağız şimdi? Çünkü biz bu uzun kenarlardaki fazlalıkları aldık. Sadece uzun kenarlardaki fazlalıkları aldık. Şimdi burada 4 tane kenar olduğu için bu sayıyı da 4'e böldüğümüz zaman biz artık bir kısa kenarın uzunluğunu bulmuş oluruz. 76 bölü 4 çocuklar. 4'e bölüyoruz. 7'nin içinde 4 bir kere. 1 kere 4 4. 7'den 4 çıktı 3 kaldı. 6'yı indirdim. 36'nın içinde 4 kaç kere vardır? 9 kere vardır. 9 kere 4 36. 0 0. 19 santimetre. Bakın çok dikkat edin. Bu soruyu tekrar tekrar izlemenizi istiyorum. Dikkat ederseniz anlarsınız. Biz burada uzun kenar kısa kenardan 6 santimetre fazla olduğu için ve dikdörtgende 2 tane uzun kenar olduğu için toplam çevreden, çevre uzunluğundan 12 santimetreyi. Çünkü 2 tane 6, 6 artı 6 12 santimetre. Yani şunu çıkarmış olduk. Sonra da 76'yı 4'e böldük. Ne yapmış olduk? Kısa kenarın 19 santimetre ettiğini bulmuş olduk. Şimdi kısa kenar 19 santimetre. Geldik tekrar soruya dönüyoruz. Uzun kenarı kısa kenarından 6 santimetre fazladır. Uzun kenar kısa kenardan 6 santimetre fazla. Yani 19 artı 6 eşittir 25 santimetre. Bu da uzun kenar çocuklar. Uzun kenar.
Burası da uzun kenar 25 santimetre. Evet, şimdi ne diyor bize? Bu dikdörtgenin kısa ve uzun kenarının toplamı kaç santimetredir? Bakın kısa ve uzun kenarının toplamı diyor. Dikkat edin. Zaten çevreyi vermişti. Bizden şimdi sadece şura ve şuranın toplamını istiyor. Hemen toplayalım. 25 artı 19 topladığımız zaman çocuklar 9, 5 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. Ne yapmış olduk? 44 santimetre olduğunu bulduk. Evet, bu sorumuzun cevabı da bu şekildeydi. Diğer soruları bundan sonraki videoda göstereceğim. Çünkü süremiz yetmedi. Görüşmek üzere çocuklar.